Gençler merhabalar. Evet, artı bir net serisinden Apotemi'den yine harika bir soru arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soru. Mantığı çok tatlı. Güzel bir şekilde takip etmenizi istiyorum. Bakın bir küpün yüzlerine birden altıya kadar olan rakamlar yazılmış arkadaşlar. Küpün bir yüzü üstün, küp bir yüzü üstünde dururken yan yüzeylerindeki rakamların toplamı on yedi oluyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle küpün altı tane yüzeyi var. Bunu biliyoruz. Her yüzeyine birden altıya kadar arkadaşlar olan rakamlardan biri yazıldığı için bunların toplamı, ardışık sayıların toplamı altı çarpı yedi bölü ikiden yirmi bir yapacaktır. Şimdi diyelim ki küp bu A yüzeyi üzerine oturursa arkadaşlar karşısına da B gelecektir. Bu durumda yan yüzeyler geri kalan dört tane yanda duran yüzeydir ve bunların toplamı kaç? on yedi. Bunların toplamı on yedi. E bütün toplamın da yirmi bir olduğunu biliyorum. Bu durumda A artı B'nin arkadaşlar kesinlikle dört olması gerekir. E birden altıya kadar sayılar içerisinde toplamları dört olan iki sayı sadece bir ve üçtür arkadaşlar. Mecbur buralara bir ve üç gelecek. Şimdi küp başka bir yüzü üstünde dururken arkadaşlar diyelim ki şu X yüzeyi üzerinde durursa karşısında da Y olacaktır. Yani X'i arkadaşlar şöyle alta atsak, Y'yi de üste atsak bu durumda yan yüzeyindeki rakamların toplamı kaç? on dört. E, yan yüzeyindeki rakamların toplamı on dört. Arkadaşlar X ve Y karşılıklı olarak altlı ve üstlü gelirse bir ve üç de yan yüzeylere gelecektir. E, dolayısıyla yan yüzeyindeki rakamların toplamı on dört olduğuna göre bir tanesi birdir, bir tanesi üçtür. O zaman geri kalan iki yan yüzeyindeki sayıların toplamı da on olacaktır. Böylece toplam on dört olacak. E, toplamı on olan birden altıya kadar olan sayılar içerisinde arkadaşlar altı vardır, dört vardır. Çünkü birden altıya kadar her sayıyı bir kere yazıyoruz. E, dolayısıyla dört ile altı arkadaşlar bu durumda diğer iki yan yüzeydeki sayıdır ve bunlar karşılıklıdır. Evet, dördün arkadaşlar karşısındaki yüzdeki rakam soruluyor bize. Cevap Adana olacaktır arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel bir çözüm yöntemi olmuştur sizler için. Çok tatlı bir soru gerçekten. Bundan sonraki derslerimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.